Evet, bir videoyla daha birlikteyiz. Sizlerle şimdi pick-up iğnesi değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi portatif bir pick-up. Şimdi şurada bir iğnemiz var. Universal iğnedir bu. Şöyle parkımızdan kaldırıyoruz. Şuradaki üstte bir çentik var. Onu yukarıya doğru hafif kanırtarak, şöyle hafif kanırtarak yukarıya doğru şuradan bakın şu şekilde dediğim gibi soktuktan sonra şöyle iğnemizi getiriyoruz şu tarafa. Şimdi bu iğnemizin şöyle tuttuğumuz zaman, iğnenin şu alt kısmını tuttuğumuz zaman bakın sol taraftaki kırmızı giriş left giriş, sağdaki giriş gri olan right giriş, left right, sol sağ. Ortadaki siyah iki tane girişte toprak. Şimdi buradan şunları çıkartıyoruz. Şöyle çektiğimiz zaman zaten gelecek. Bakın şöyle ben tırnağımla çıkartıyorum. Tırnaklarımı cımbız vazifesi olarak kullanıyorum. Bakın şöyle. Şunu da şuradan çekiyorum. Çıktı. Gördüğünüz gibi kabloların ucu boş. Evet. Evet. Şimdi yeni aldığımız iğnemizi koruma kabından çıkartıyoruz. Şu şekilde. Şu iğnenin ucuna hiç dokunmuyoruz. Kesinlikle iğne ucuna dokunmuyoruz. Yapısını bozmamamız için. Şu şekilde bakın. Zaten şurada şey olarak görürsünüz. Bakın şurada zaten şu tarafta bakın görürsünüz. R yazıyor. Şurada R yazıyor sol tarafta. Sağda da L yazıyor. Yani left sol, light left, pardon right sol, left sağ demek. Kırmızı ucu, şu kırmızı ucu, o kırmızı ucu, şu gördüğünüz kırmızı ucu şurada görünen R yazan yerdeki ayağa takıyoruz. Şu gri gözüken, beyaz grimsi gözüken ucu da şurada left yazan yere takıyoruz. Bakın şurada left yazacak. Alttaki şu çift bağlantılı olan kablomuz var. Bakın şöyle iç içe geçmiş. Şuradan çıkartayım. Bakın şu siyah kablomuzda Şu siyah kablomuz da toprak ucumuz. Şu siyah kablomuzu da gördüğünüz şu siyah kablomuzu da şu iki tane olan yere takıyoruz. Yani şu alttaki, şöyle daha net çekeyim. Şu alttaki şurası şöyle sırt üstü çevirip koyduğunuz zaman iğne şu iğne yukarı bakacak şekilde koyduğunuz zaman şurası kırmızı kabloya bağlanacak. Şurası gri kabloya, beyazımsı gri kabloya bağlanacak. Şu ikisi de, üstteki ikisi de siyah kabloya bağlanacak. Zaten bu ikisi ortaktır. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bağlantımızı yaptık. Şöyle göstereyim size. Bakın. Right yazan ayak altta kırmızı, left yazan ayak sağda gri. Ortadaki şu iki uçta ortak uç, ikisi de şunlar siyah. Şimdi takacağız yerine, sesini dinleyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaldırıyorum. Şöyle getiriyorum ucuna. İndiriyorum. Parktan çıkarttım, plağı oturtturdum. Bu yolunu bulur. Açıyorum. Evet, bakın çıtırtı başladı. Klasik çıtırtı sesi. Ne kadar güzel.
Zor dostum zor, sevilmeden sevmek, onu bir başkasının yanında görmek. Zor dostum zor, gülerken ağlamak, sevip sevip sonunda.
Evet, işlemimiz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.
Seveni, aşk nedir bileni, arama hiç boşuna, bırakıp da gideni. Sev seni seveni, aşk nedir bileni, arama hiç.